Ve Adana'da eli silahlı şehir eşkıyaları lüks bir sitenin güvenliğini basmış, kadın güvenliği silahla rehin almıştı. Site bahçesinde terör estiren şüphelilerin kimlikleri tespit edildi. Kadın güvenliği rehin alan saldırganın açığa alınan bir uzman çavuş olduğu ve kardeşinin intikamını almak için siteyi bastığı öğrenildi.
Biri kadın güvenlik görevlisini rehin alıp ateş açtı. Diğeri de bidonla benzin döküp site girişini ateşe verdi. Terör estiren maskeli şüphelinin kimliği de yaptığı magandalığın nedeni de ortaya çıktı. Kadın güvenlik görevlisine ecel terleri döktüren maskeli saldırganın açığa alınan bir uzman çavuş olduğu tespit edildi. Siteye de bıçakla yaralanan kardeşinin intikamını almak için geldi. Eli silahlı, yüzü maskeli saldırgan Çukurova'daki bu sitede işinin başında kameraları izleyen kadın güvenliği silahını doğrulttu. Tehditler yağdırdığı kadını zorla dışarı çıkardı. Rehin aldığı güvenlikçiye bir site sakininin ismini sordu. İstediği yanıtı alamayınca öfkeden deliye döndü.
Yakıyorlar burayı.
Asya sus.
Korkma, korkma. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Saldırgan güvenliğe kabusu yaşatırken işbirlikçisi sitenin girişindeydi. Elindeki benzini döktükten sonra çakmağı çakıp kulübeyi ateşe verdi. Terör estiren magandalar olay yerinden kaçtı. Güvenlik kamera görüntülerini izleyen ekipler şüphelilerin kimliğini kısa sürede tespit etti. Kadın güvenliği rehin alıp havaya ateş açan maskeli saldırganın Muğla'da görevli olan ve bir dosya nedeniyle açığa alınan Duran isimli uzman çavuş olduğu öğrenildi. İkisi de saklandıkları evde yapılan operasyonla gözaltına alındı. Uzman çavuş on beş yaşındaki kardeşini bıçaklayan kişiden intikam almak için saldırıyı düzenlediğini söyledi. Emniyetteki ifadeleri tamamlanan şüpheliler sevk edildiği mahkemece tutuklanıp cezaevine gönderildi.